Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman olacak mı? Ya da kaybederse pişman olacak mı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum sevgili dostlarım. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki. Herkes izleyebilir cancağızlarım. Siz aklınızda böyle bir şey vardır. Aklınızdaki kişi sizi böyle değersizleştirmiştir, kötü davranmıştır, bir şey yapmıştır. Ve de siz belki de hani çok fazla vererek bu ilişkinin dengesini bozmuş olabilirsiniz. Bilemiyoruz yaşadığınız süreçte. Çünkü bunlar kolektif bir okuma sevgili dostlarım. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler oldu ve bunu artık düzeltmeniz gerekiyor. Dediniz ki bir karar aldınız. Artık ben kendimi geriye çekeyim. Bakalım aklınızdaki kişi bir uyanışa geçecek mi? Yaptığı şeylerin farkına varıp bir pişmanlık duyacak mı? Sizi kaybetmekten korkacak mı? Bunları soracağız cancağızlarım. Yine söylüyorum, zamansız bir zamana niyet ve bu okumayı gerçekleştireceğim sevgili dostlarım. Bu arada tarot bir enerji okumasıdır. Bir fal değildir. Sadece kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji bu olacak. Gaybı ve geleceği de sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir. Sadece öngörüde bulunabilir cancağızlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve eski dostlarımla önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Şimdi sizin abone olmanız, yorum yapmanız ve bu gönderiyi beğenmeniz karşısında YouTube'un algoritması tarafından öne çıkmamıza sebebiyet verecek ve orada izlendikçe bize para gelecek ve biz de bunu sokak canları için mama desteği sağlıyoruz sevgili dostlarım. Cebinizden bir kuruş para çıkmayacak. Hem alma verme dengesini korumuş olacağız sevgili dostlarım, cancağızlarım. Ne verirsek elimizle o gelir bizimle sevgili dostlarım. Şu kalbimizi ne olursunuz biraz geniş tutalım sevgili dostlarım. Tamam mı canlarım? Yani inanın bana şu parmağınız bile zedelenmeyecek. Bazen görüyorum gerçekten çok kıtlık enerjisi çalıştıran insanlar var. Aslında burada hani ben sonuçta burada emek sarf ediyorum ve benim cebime giren bir şey yok. Yani o aslında bizim ruhumuzu ortaya koyuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani kalbimizin genişliği ya da <laughs> darlığıyla alakalı bir durum diye düşünüyorum. Çünkü ben kimi izlersem izleyeyim, ne yaparsam yapayım kesinlikle bir beğeni, bir şey yaparım. Çünkü o insanın bir emeği vardır sevgili dostlarım. Bu çok önemli bir şey. Bir şey evrenden istiyorsak önce vermesini de bilmemiz gerekiyor canlarım. Şimdi ben oturduğum yerde burada bana şey gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ben de bir emek sarf ediyorum. <clears throat> Şimdi Bu kart attı, ortak bir kart olsun sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde kayıp geldi. Ne dedim ben? <laughs> Kaybettiğine pişman olacak mı dedim sevgili dostlarım. Kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi. Şimdi gelelim. Sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde öfke geldi. Siz çok kızgınsınız şu anda ona. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum veya kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Şimdi siz sinirlenmişsiniz, bir şeyleri sonlandırmışsınız. Aklınızdaki kişi sizi kaybetmiş. Şimdi burada bir utanç duygusu var. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durum içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemektedir. Ne yaşıyorsanız aklınızdaki kişi artık bu durumdan ve siz de, mesela ben de birileri bana haksızlık yaptığı zaman orada utanırım, o insan yerine utanırım. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela evet bir tartıştığım insanla bile tekrar yüz yüze gelmekten ar ederim ya. Yani o insan adına yine diyorum, o insan adına utanırım. Anlatabiliyor muyum? Benim haksızlığa uğrayan ben, yüzüne bakamayacak olan yine ben. Sevmiyorum, hoşlanmıyorum mesela bu durumdan. Sizde de anladığım kadarıyla böyle bir durumdan dolayı, yani arkadaş yaptın ama ben insan olarak ben ar ettim dediğiniz bir süreç var. Peki ortak enerjide ne var dediğimizde aile geldi. Ailevi mevzular, aile bireylerin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma dedi. Bakalım böyle bir süreçten böyle bir sürece. Şu anda aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım canım. Aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız, evet, aklınızdaki kişiden haber alamıyorsunuz. Onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Burada bir ilahi adalet tecelli etmiş. İki kişi arasında kalmış bir dünya kartı, anne olan bir kadın içine dönmüş, bir şeyleri sorguluyor, beklediği bir süreci var. Bir şans. Bakalım. Şanslardan gidiyoruz sevgili dostlarım. Şimdi cancağızlarım, aklınızdaki kişi için işin içinden çıkamadığı bir süreci var. Bunu da baktım işin içinden çıkamıyorum deyip kestirip atacak sevgili dostlarım. Hane ve yuva ile ilgili, yani hane ve yuva olarak gördüğü tarafa bir adaletsizlik yaptı ya da bu taraftan bir ilahi adaletin tecelli ettiği bir durum içerisinde.
Ben dedi iki kişi arasında kaldım. Tercih yapmam lazım dediği süreçte bir tarafı tamamen sonlandırıp mezara gömdüğünü söyledi sevgili dostlarım. Şimdi bir tarafı sonlandırıp yanında dünya kartı geldi. Bir yolculuk, bir şeyle, yani yol mesafe arasında uzaklık olan bir insana bir tamamlanma isteğinden bahsetti. Azize anne olan bir kadına bir yol ayrımına girmiş sevgili dostlarım aklınızdaki kişi. Şu anda kendi içine dönmüş ve şunu sorguluyor. Ben ne kadar şanslı bir insanım. Ben ne kadar şanslı bir insanım dediği bir süreç içerisinde yine hane ve yuva ile ilgili beklediği bir durumu varmış. Neyi bekliyorsun sen kanka? Ben dedi öfkeliyim, kavgalıyım, bir şeyler kestirip atılmış. Ben dedi barışmayı bekliyorum dedi. Hane ve yuva olarak gördüğü tarafla barışmak istediğini söylemiş. Söyledi daha doğrusu. Ve bu insan hayatında bir şeyleri eyleme dökerken hep çocuk enerjilerde davranmış. Ben dedi artık bunu dedi savurup atmak istiyorum dedi. Yine kendini böyle hani çok zor şeyleri başardığını ve ne kadar şansı sayesinde, evet o kadar şanslıymış ki şansı sayesinde bütün zorlukların üstesinden geldiğini söyledi sevgili dostlarım. Şimdi sizi sormadık, ne haber dedik, bize bunu anlattı. Gelelim mevzularımıza. Gelelim sizinle ilgili önce düşüncelerine bakalım, sonra duygularına bakalım, sonra da asıl sorumuza geçelim canlarım. Şimdi evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum en doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjisine, yani siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Beklediğim bir sürecim var dedi. Kafasında kavga ediyor. Arkasını dönüp gitmiş ya da sizin gittiğinizi söylüyor. Yine bir anne karakteri. Aklınızdaki kişi çok narsist. Burada bir sonlanma yaşanmış. Ve şu anda anladığım kadarıyla sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Ve eski o şaşalı günlerinizi anladığım kadarıyla özlemiş sevgili dostlarım. Bu insanın en büyük handikapı ne? Böyle bir şey zorlanınca arkasını dönüp gidiyor. Bir şeylerle mücadele etmesini bilmiyor.
Çünkü kolayı öyle bulmuş. Yani biraz çocuksu enerjiler bunlar. Yani yetişkin insan bakış açısı değil. Anlatabiliyor muyum? Çocuklar ne yapar? Bir şey zorlanınca bırakır gider. Anlatabiliyor muyum? Bu insan diyor ki yani şu an diyor seninle diyor aramızdaki bütün köprüler yıkıldı. İşte şu an iletişiminiz bile kopmuş olabilir sevgili dostlarım. Benim dedi beklediğim bir sürecim var dedi. Neyi bekliyorsun sen? Neyi bekliyorsun? Bir şeyler kestirilip atılmış. Tamamen kafa bildiğiniz kafa tamamen şeytanlığa çalışıyor. Ama burada ne olursa olsun sevgili dostlarım, eğer size bir haksızlık yaptıysa burada ilahi adalet tecelli edecek. Biz diyor seninle diyor yolları ayırdık ya diyor. Şu an kafamla diyor seninle diyor kavga ediyorum. Aferin sana ya. Ben diyor baktım diyor işin içinden çıkamadım diyor, arkamı dönüp gittim diyor. Yani seni ne kadar sevsem, sana karşı tutkum, arzum, isteğim varsa bile diyor. Ben diyor hani yemedi gidiyorum ben diyor. Tamam mı? Ve şunu söyledi. Bu insan şu anda yani para beşlisi de kayıptır, balık da kaybetmektir. Şu anda sizi tamamen kaybettiğini söyledi. Ve hani hem kaybetmiş hem de diyor senin üzerindeki gücümü de kaybettim diyor. Bu da güzel bir şey. Bir şeylerin farkına varsın. Hani diyorum ya varlığınızla kıymetinizi bilmeyeni yokluğunuzla terbiye edin sevgili dostlarım. Ben diyor şeyi özledim diyor. Yani sizinle beraber böyle keyifli vakit geçirdiği, eğlendiği zamanları çok özlemiş. Tamam diyor, biraz diyor zamana ihtiyacım var diyor. Evet diyor bunu diyor hani bu zamanı diyor aşarsak ya da bu sorunları aşarsak tekrar diyor o eski günlere dönmek istiyorum diyor. Ben diyor sana karşı diyor duygularım şu anda doldu taştı. Senin dedi benim için bir şans olduğunun farkına vardım. Ve dedi ben dedi ciddi adımlarla gelmek istiyorum. Ya da senden tekrar bir şans istemek, evet şans istemek için geleceğini söyledi sevgili dostlarım. Ama şöyle söyleyeyim, bu insan iletişime geçtiğiniz anda bildiğiniz orada. Eğer siz iletişime geçerseniz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Evet, siz bu insanla iletişime geçerseniz bildiğiniz orada egosunu tavan yaptıracaksınız ve orada narsistliğini beslemiş olacaksınız. Lütfen, lütfen, lütfen bunların o narsist duygularını beslemesine müsaade etmeyin sevgili dostlarım. Tamam mı? Anne ile ilgili anne ve bir yere yerleşmek, bir mahkeme kararından bahsetti sevgili dostlarım. Yani anne ile ilgili bir mevzusu var hayatında. Ya bir mahkeme süreci, yani ya fiziken bir mahkeme süreci ya da bir şeyleri sorgulayarak orada bir şeyleri tamamlanması gerektiğini söyledi sevgili dostlarım. Ay hapşuracağım. Peki kalbine bakalım, zihni böyleymiş. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir?
Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Kupa Kralı, Güneş içine dönmüş. Duyguları varmış Kupa Şövalyesi ama şu an yokluğunuzu hissediyormuş. Şimdi canlarım. Lütfen sevgili kardeşlerim, yine diyorum, yine diyorum, lütfen önce şu kendi kıymetimizi kendimiz bilelim. Tamam mı canlarım? Ben hep şöyle şunun üzerinden örnek veriyorum. Mesela bir insan geldi, böyle üstüne başına bakmayan, işte kendi öz şeyine, evet kendine saygı duymayan bir insan gördünüz. İşte temizliğine önem vermeyen, ne bileyim, kendini sevmeyen bir insan gördüğünüzde ne yaparsınız? Yani gidip o insana, ay bu insanın sevgiye ihtiyacı var, seveyim mi dersiniz? Yani bir şeyleri karşıdan bekliyorsak öncelikle biz kendimiz yapmalıyız ve biz öncelikle kendimize bunu layık görmeliyiz sevgili dostlarım, tamam mı? Yani ben sevilmeye kendimi layık görürsem zaten ben kimsenin hani şöyle bir şeyim de var, yani duruşum da var. Ya insanlar gelsin de beni sevsin gibi bir derdim, kaygım yok çünkü ben kendimi çok seviyorum. Hani bu bencillik değil, gerçekten o kadar güzel bir ruhum var ki hani başkasının sevgisine ihtiyaç duymuyorum. Anlatabiliyor muyum? Aslında orada hepimiz bu şeye gelirsek karşımızdaki insanlar da, çünkü diğer türlü böyle hani sevgi dileniyormuş moduna geçiyoruz. Orada kendimizi değersizleştiriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Kendimize yine diyorum, ne kadar çok saygı duyarsak, ne kadar çok seversek, ne kadar orada farkındalığımız yüksek olursa yaşadığımız ilişkilerde o denli kaliteli olur sevgili dostlar. Yani böyle aslında suratına bakmayacağınız insanlar sizi bazen öyle değersizleştirir ki çünkü kendi ruhu da değersizdir. Anlatabiliyor muyum? Lütfen bu insanların sizi bu şekilde manipüle etmesine de müsaade etmeyin canım kardeşlerim, tamam mı? Şimdi kalben size karşı duyguları ne dediğimde tilki geldi. Şimdi sevgili dostlarım, bakın bu insanla bir şeyler yapabilecekken yani bir yol ayrımına girmişsiniz. Ben dedi kendi ruhuma döndüm dedi, o kadar çok zorlandım ki dedi. Duyguları ya bu insan hani sizi tamamen kaybetmiş, ben diyor senin üzerindeki gücümü de kaybettim diyor. Şöyle bir şey yapmış aklınızdaki kişi. Almış sizin ruhunuzu böyle paramparça etmiş ve yani kalbi çok kötü ya, sevmedim. Yani Niye böyle bir şey yaptın sen? Ben dedi yani ya sizin gururunuzu rencide etti ya kendi gururu rencide oldu bilemiyorum ama burada tilkilik ve kurnazlık yapmış, sinsilik yapmış, kendi çıkarını düşünmüş sevgili dostlarım. Ve bu insan size o kadar çok güveniyor ki, o kadar güveniyor ki yani kendisi hani bu gezegende bir toz tanesi, siz onun için bir yıkılmaz bir kulesiniz, kalesiniz. Yani şunu söylüyor, ben ne yaparsam yapayım sen benden gitmezsin. Böyle bir inanışa sahip sevgili dostlarım. Tamam mı? Bu insan sizi kaybettiğini anlarsa ve sizin üzerinizdeki o gücünü kaybederse bu insan eyleme geçer sevgili dostlarım. Tamam mı? Eğer bunun sizin üzerinizdeki o gücünü yani gücünü kullanmasına müsaade ederseniz, bazı insanlar, ruhu çiğ olan insanlar ki bunu yani yüzyıllardır görüyoruz. Ruhu çiğ olan hani en üst mertebedeki insanlara da bakın. Hak etmedikleri bir güç elde ettikleri zaman hiçbir şeyi gözü görmezler. Orada böyle insanları, işte ruhları limon sıkar gibi sıkarlar. Onları heder ederler ve savurur atarlar. Tamam mı? Bunu zaten yaşıyoruz. Yani normal hayatımızda da yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Kimseye hak etmediği bir gücü, bir yetkiyi, bir şeyleri lütfen vermeyin sevgili dostlar. Yani sizin üzerinizde söz sahibi olmalarına müsaade etmeyin canlarım. Şimdi şunu söylüyor. Sen diyor, umarım bunun farkına varırsınız. Yani aklınızdaki kişi farkında. Lütfen aslında diyor senin diyor bana diyor ihtiyacın yok diyor. Anlatabiliyor muyum? Siz bu insandan işte para, pul bir şey beklemiyorsunuz. Zaten yani kendi kendinize yeten bir insansınız. Bunun da farkında. Eğer dediğim gibi siz burada bir duruş sergilerseniz bu insan duygularıyla size geleceğini söyledi cancağızlarım. Ve bir şeylerin şöyle söyleyeyim. Yani sürekli bu insan şuna da alışmış yani sürekli sizinle soğuk savaşa girerek bir şeyleri elde etmeye de alışmış cancağızlarım. Yani çok ilginç, çok enteresan bir insan. Çok garip bir insan. Yani ben sevmedim, siz de <laughs> sevmeyin dermişim. Peki siz bu insanı bırakırsanız ya da bıraktıysanız, tamam mı? Bu insanı terk ettiyseniz, bu insan sizi kaybettiğini, evet bu insan sizi kaybettiğine pişman olacak mı? Ya da pişman oldu mu? Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman oldu mu, olacak mı? Evet. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman olacak mı ya da oldu mu? Süreç nedir bakalım. Çok narsist, çok bencil. Dengesi kaçmış, kalbi acımış.
Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğine pişman mı ya da pişman olacak mı? Süreci ne olacak? Şimdi sevgili dostlarım bakın klasik sorunumuz, tamam mı? Siz bu insanlara çok fazla yine ebeveynlik yapmışsınız cancağızlarım, tamam mı? Yani bir sevgiliyi kaybetmekten ziyade onun arkasını toplayan, evet her derdini çözen, her şeyine koşturan insanı kaybetmiş. Yani hayatındaki her şeyi, nazını, tribini, bilmem neyini çeken insanı kaybettiği için evet üzgün, tamam mı? Bu insanla bir kader birliğiniz varmış ama bu insan sizinle ilişkilerinde sürekli maske takmış sevgili dostlarım. İnanılmaz narsist, kendi çıkarlarını düşünen bir insan. Hani burnu düşse yer almaz derler ya, resmen böyle bir insan. Tabii yani onlar beşeri varlık, yani etten kemikten varlıklar. Biz kimiz ki ya? Biz hiçbir şeyiz bu dünyada, tamam mı? Yani bu kadar kendini büyük gören insanlar umarım o hiçlik makamına ulaşırlar. Ben diyor seni kaybettim. Ama diyor ben de diyor sen gittin ya diyor. Ben de diyor arkamı dönüp gittim diyor. Şu anda bir türlü işin içinden çıkamadığı süreçleri var sevgili dostlarım. Aslında bu insanla da bu süreçten geçmeniz gerekiyormuş. Yani bu ilişkinin farklı bir duruma evrilmesi için. Zaten akrep döngüsü içerisindeyiz sevgili dostlarım. Akrep aynı zamanda tarot kartında ölüm kartıdır, tamam mı? Aslında şöyle söyleyeyim. Öldüğümüz zaman sadece beden kıyafetinden ayrılırız. Ruh başka bir boyuta ulaşır. Tamam mı? Bu ilişkinin de mesela şey gibi düşünün. İşte sonbaharda bütün ağaçlar kurur. Çünkü ilkbaharda daha görkemli bir şekilde yapraklarını açabilmek için ya da o meyvelerini verebilmek için, anlatabiliyor muyum? Daha iyi bir duruma evrilmek için bir dinlenme, bir yenilenme, değişim, dönüşüm sürecine girmesi gerekiyormuş. Sizin ilişkiniz de böyle bir durumdan geçmesi gerekiyormuş sevgili dostlarım. Şu anda yönünü bulma konusunda inanılmaz çocuk enerjilerde ne yöne gideceğini, ne yapacağını bilmiyor ve dengesi tamamen kaçmış. Ve size o kadar çok güveniyor ki sevgili dostlarım. Ama siz bu insandan uzaklaştığınızda bildiğiniz kalbi acıyacak. Yani o zaman bir takım şeylerle yüzleşmek zorunda kalacak sevgili dostlarım. Ve şunu da söylediği kupasıyla beraber ikiz alev kartı. Şöyle bir eminliği var. Sen beni bırakmazsın ya. Yani fiziken bıraksanız bile ruhen onu besleyeceğinizden o kadar emin ki. Canlarım, o kadar emin ki sizden. Üzülecek mi? Üzülecek. Pişman olacak mı? Olacak. Ama dediğim gibi sizden de son derece emin bu insanlar sevgili dostlarım. Evet, biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bir de bunu soralım.
Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Güven geldi, güç geldi, kıskançlık, kasırga, baskın, kurnaz, hasret. Şimdi canlarım. Yani evet. Aklınızdaki kişiyle sevgili dostlarım, baskın geldi, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması dedi. Aklınızdaki kişi sizden bir şeyler saklıyorsa bunlar ortaya çıkacak sevgili dostlarım. Ya siz bu kıskançlık enerjisini çalıştınız diye aklınızdaki kişi çalıştıracak bilmiyorum. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali dedi. Hani bu insan sizi kaybederse hani ne hisseder, ne yapar dedik de belki de bu sorumuzun cevabı burada gizlidir canlarım. Bu şeyden sonra, yani bu baskın olayından sonra bir aranızda bir kavga, kıyamet kopabilir cancağızlarım. Kasırga geldi, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler dedi canlarım. Bütün mevzumuz ne biliyor musunuz? İlişkinizde güven problemi var canlarım. Karşısındakine korku, çekinme veya kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması. Niye? Çünkü bu insana beklemediği bir şekilde bir baskın neticesinde bir şey sakladığı bir şeyleri ortaya çıkardınız. Güvenilmeyeceğini anladınız. Belki de kıskançlık duygusuyla siz bunu yaptınız ve bir şeyleri açığa çıkardınız. Ama aklınızdaki kişi inanılmaz ve inanılmaz şekilde kurnaz bir insan. Aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük dediniz. Dedi. Ay bildiğiniz hani derler ya bilmem ne şeytana pabucunu ters giydirir diye. Anladığım kadarıyla böyle bir ruha sahip bir insan. Diyor ki zaten bu gezegende şeytana ihtiyaç yok. İnsanların yani büyük bir çoğunluğu bu şeytana zaten hizmet ediyor sevgili dostlarım. Yani kendim de gözlemliyorum. Güç geldi, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme. Bunu size atfediyorum. Lütfen şu korkularınızı yenin, şu gücünüzü elinize alın sevgili dostlarım. Kimsenin sizi yönetmesine müsaade etmeyin. Sizin en güzel değerlerinizi yerle yeksan etmelerine de müsaade etmeyin canlarım. Hasret geldi. Siz o gücünüzü elinize alırsanız aklınızdaki kişi gerçekten özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedik ya. Bu insan sizi kaybettiğine pişman olacak mı? Böyle hani kedinin ciğere baktığı gibi derler ya, resmen bakarak iç geçirecek sevgili dostlarım. Ne olursunuz cancağızlarım. Tamam mı?
Mevzumuz böyle bir mevzuymuş sevgili dostlar. Canlarım, sevgili kardeşlerim. Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz ve bu gönderiyi beğendiğiniz için ve Asya Sokak Canlarımıza destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Bu güzellikleri, yani ben hep şunu diyorum. Allah bizi hiçbir zaman hani öylesine bu dünyaya göndermedi. Bizim dışımızdaki canlılara da katkı sağlamak için gönderdi sevgili dostlarım. Gücümüz yettiğince lütfen hepimiz bu canlılara destek olalım. Allah'ın dilsiz kulları sevgili dostlarım. Bizlere emanet etti canlarım. Tamam, bunun da yani hoş, benim kanalıma gelen sevgili kardeşlerimin hepsi bunun farkında. O yüzden hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum ve bir saat sürüyor benim seanslarım. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince. Allah korusun üzerinize yapılan negatif işlemler, sihir, büyü, muska, nazar, göz ne görürsem şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum. Orada bir enerji blokajlarınız varsa bunları açmak ve kısmet açmak, yıldız düşüklüğü, artık neyse sorunuz, problemleriniz çözmek için çalışmalar veriyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Bakım ücreti alıyorum sevgili dostlarım. Bu işi de resmi olarak yapıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numaralı telefona WhatsApp üzerinden yazarak benimle iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Lütfen bana derdinizle gelin sevgili kardeşlerim. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.